Merhaba arkadaşlar, ben Pro Ender. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 8 bit'e çok yaklaştım kupa yolunda arkadaşlar. Fazla arkadaşlar diyorum ya. Neyse. Arkadaşlar, bir tane büyük kutumu biriktirdim. Hani arkadaşlar, görev yok cidden. Saniye, hatta göstereyim. Görev yok arkadaşlar hiç. Edgar zaten görevini yapmaya çalışsam da şey olacak. Kaybettiğim anda o kadar kupa gidiyor. Onu risk alamam. Ondan sonra yapacağım arkadaşlar. Hemen şuradan bir büyük kutumuzu açalım. Sonra maça gideceğim. Bakalım. 114 altın ne ya? Bo'ya güç puanı, Jesse'ye güç puanı, Jackie'ye güç puanı. Ben ne yapayım şimdi bunları? Ve ne işime yaradı Jesse'nin güç puanı, Bo'nun güç puanı. Neyse arkadaşlar. Hemen şuradan bir tane birinci seviye 329 kupa Surge'ümüze girdim bakalım maça. Bakalım kazanacak mıyız? Arkadaşlar, bu arada internetim çok çekmiyor olabilir. Kusura bakmayın. Öldüm, okey. Ama resmen haksızlık be abi. Ben ne ara ölüyorum ya? Sinirim bozuldu. Sinirim bozuk. Ya bir vuruş bile vuramadım be adamlar. Lan 50'den fazlalar. <sighs> Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? <clears throat> Abi kesin kaybettik. Lan ay ay.
Arkadaşlar 4 kupamız gitti ama birinci seviye Surge arkadaşlar, cidden bunu yapmak çok zor. Hemen bakalım hangi karakteri alsak. Çok kupa dediğimizde arkadaşlar Surge. Sonunda 8 kupada. Ben en altta 2'de, 2'de 10 en altta tabii ki de. Neyse arkadaşlar 43 karakterden 20 karakter var arkadaşlar. 8 bit. Yaklaştım sana 8 bit. Neyse arkadaşlar ben şu 8 bit epey bir yaklaşınca arkadaşlar geleceğim. Vallahi böyle bir saat falan videoyu durdurmak zorunda kalırım arkadaşlar. Neyse durduruyorum. Bye bye. Arkadaşlar geldim. Görmüş olduğunuz gibi 8 biti açtım burada. 6002 kupayım. Bir saniye şuradan neymiş? Ha tamam, okey, kabul et. Şimdi arkadaşlar 8 bitimizi alıyorum. Aldım. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. 8 bit geldi. Arkadaşlar şuradan bir 8 bit denemeden çıkmam. Seçelim bakalım arkadaşlar. İyi, iyi karakter. O zaman 1 vs 1 vs 1 dedim. 8 bitle rahat alırım umarım. Hadi lan. Ne olur bir 8 bitle rahat alayım. Nice zero. Nice zero. Nice zero. Nice zero. Nice zero. Nice nice. Nice zero. Abi sen ciddi misin ya? Yeter ulan bul yeter. Bul senin kafana. Ben atacağım illa değil mi golü? En yavaş karaktere verdiniz değil mi golü? Hah golü. Nice, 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 nice. Oğlum bu senin yüzünden ne oldu lan? Bak bu senin yüzünden bul gol attı sanırım. Evet bul. Lan bul bekle. O top benim, o top benim, o top benim. Lan Viking Judas, Viking Judas, Viking Judas. Abi gol gitti gitti. Gol gitti. Aha geldi top. Oy. I'm reaction, I'm reaction, I'm reaction, action. Lan yeter ulan.
Ha bak bu maçı kaybeder miyiz? Etmeyiz. Ben abi şuradan taretimi koydum. Lan. Lan. Oğlum sen ciddi misin? Hah. En azından gol attık arkadaşlar yine. 0 kupalı 8 bit 49 90. Baş taraf hep 50'lere yakın. Lan iyileş. Neyse arkadaşlar 8 bitimizde 8 kupa yaptık. 8 bit 8. Neyse arkadaşlar. Bakalım buradan hangisine girsek başka. Bir de şey girelim. Okey. Arkadaşlar 8 bitle ilk defa zaten ilk defa oynayan normal daha yeni açtım karakteri. Deliyim ben. Karakter çok yavaş. Çok yavaş ama çok güçlü harbi. Abi çok güçlü lan bu. Tek atıyor lan herkese. Bak taretimi attım abi ya. Bak vuruşum çakırt. Adamı tekte aldı. O kadar az canım rağmen. Cıgırt. Adamı yine tekte aldı vuruşum. Timer action. Oğlum ben şimdi ikinizi de almam mı? Alamam. İkinizi de alamam. Neyse arkadaşlar yine taretimi bir ortaya açacağım ben. Bekle, ortadaki asit gitsin. Rio. Attım arkadaşlar tareti. Lan hadi herkese tek atar. Herkese tek atar. Oğlum oradakine neden ateş etmiyorsun sen acaba? Neyse arkadaşlar kazandık maçı. Şuradan hayır diyelim. Çıkalım. Şimdi arkadaşlar en son olarak da bir çift hesaplaşma girip videoyu kapatacağım arkadaşlar. Hatta hesaplaşmanın yarısındayken videoyu bile kapatabilirim. Arkadaşlar cidden çok video 8 dakika oldu. 8 bit ve fok. Lan Poconat tüküreyim. İki vuruşta kutuyu alıyorum zaten. Zaten çok yavaşım. 3 bir kutudan bir kutuya gitmem 3 saat sürüyor lan. Ne git lan bu buradan. Ama menzilim de epey uzun ha. Siz kime meydan okuyorsunuz oğlum?
Ay ben şurada taret olduğunu biliyorum. Lan hayır, lan hayır. Lan Poco diye suratına tük. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye.